Masterchef Türkiye iki bin yirmi beş sezonunu lezzet dolu mücadeleleriyle izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Bu sezonun dikkat çeken isimlerinden biri de genç ve yetenekli yarışmacı İhsan Yiğit Uçak. Peki MasterChef'in iddialı ismi İhsan Yiğit Uçak kimdir? Kaç yaşında ve nereli? İşte bu genç şefin hikayesi ve yarışmadaki yolculuğuna dair merak edilen tüm detaylar. Öncesinde ana kadroya girmesine sevinen herkesin videoyu beğenmesini istiyorum. Masterchef Türkiye iki bin yirmi beşin genç yarışmacısı İhsan Yiğit Uçak, sadece yirmi iki yaşında olmasına rağmen Danimarka'da Michelin yıldızlı bir otel restoranında staj yaptı. Masterchef Türkiye iki bin yirmi beş yarışmasının genç yeteneği İhsan Yiğit Uçak İstanbul'dan katılıyor. Henüz yirmi iki yaşında olan İhsan, yurt dışında edindiği zengin deneyimleriyle şeflerin dikkatini çekmeyi başardı. Öncelikle Danimarka'da Michelin yıldızlı bir restoranda gerçekleştirdiği üç aylık stajıyla profesyonel kariyerinde önemli adımlar attı. yirmi iki yaşındaki İhsan, İstanbul doğumlu ve yetişkin bir şef olma yolunda hızla ilerliyor. Genç yaşına rağmen yarışmadaki özgün yemekleri ve teknik becerileriyle yarışmanın favorileri arasında yer alıyor. İhsan Yiğit Uçak, sosyal medyada aktif olarak takipçileriyle iletişim kuruyor. Yarışmacının Instagram hesabı sayesinde hem yemekleri hem de günlük hayatından kesitleri görmek mümkün. İhsan'ın